فَحَشَرَ فَنَادَى فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى. Topladı herkesi ve seslendi. Dedi ki ben sizin terbiye ediciniz, size hükmedenlerin en üstünüyüm. Rabbukumul a'la. İşte bu kelimeyi kullandığı için Musa aleyhisselama Allah subhanahu ve teala ki inneke entel a'la. En yüce o değil, sensin diye söyledi. İnne, o diyor ya Firavun, ben size hükmedenlerin en yücesiyim. Allah-u Teala da reddediyor. Hayır. En yüce o değil. En yüce sensin. İnneke entel a'la. Yani şimdi o bir iddiada bulundu. Dedi ki ben size hükmedenlerin, yöneticilerinizin en üstünüyüm. En üstünü olduğu halde ne yaptı? Kendi de yapamadığı bir durum, çağırdı sihirbazlarını. Fakat sihirbazlar ona tabi olduğu için o yapmış gibi sayılıyor. Gösterin sihirinizi, mahvedin, onu yenerseniz yanımda yer edineceksiniz dedi sihirbazlara. Tamam mı? Tamam. Onlar da aynen Müslümanların Rabbinin isminden yardım talep ettikleri gibi onlar da Firavun'un ismini söyleyerek sihrini yaptılar. وَقَالَ بِعِزَّةِ فِرْعَوْنَ. Firavun'un azizliğiyle biz galip geleceğiz. Sihirlerini yaptılar. Ben sizin yöneticilerinizin en üstünüyüm diyen Firavun'a Allah Subhanahu ve Teala Musa Aleyhisselam'ın asasıyla en üstün sen değil, senden üstün olan Musa'dır'ı gösterdi yani. Bütün attığı zaman Musa Aleyhisselam asasını, o asa ne oldu? Bütün sihirbazların onlar şey yapıyorlardı. İpleri atıyorlardı, ipleri yılana çeviriyorlardı. Böyle büyük büyük yılanlar onlar da sihirbazlar o zaman. Fakat hayali bir şeydir tabii sihir. Gerçeği yok. Gelip seni ısıramaz. Görüntüyle seni korkutur sadece. Onun için zaten Musa Aleyhisselam'ın sihirbaz olmadığını o sihirbazlar öyle anladılar. Onlar şimdi atıyorlar ipleri. Artık yapıyorlar, kendi hünerlerini gösteriyorlar. Neticede bu ipler insanların gözünde yılana dönüşüyor, oynuyor, onların üzerine geliyor gibi oluyor, korkutuyor. Ama neticede sihirbazlar da çok iyi biliyorlar ki bunlar gerçekte yılan değil, ipler. Bir göz oyunu hasıl ediyoruz biz burada. Sonra oyun bittikten sonra ipleri topluyoruz, gidiyoruz. Hal böyle yani. Fakat onlar iplerini attıktan sonra Musa aleyhisselam Bismillah diyerek attı asasını. Onların ipleri attığı ipler diğer yılanı yutamaz, biliyor onlar. Sihir çünkü bu. Ama Musa aleyhisselamın asası ejderhaya dönünce onların bütün iplerini yuttu. Onu görünce sihirbazlar hemen anladılar bu sihir değil. Zaten bir gün öncesinde de Musa aleyhisselamın gözlemeye gittiler. Çünkü sihirbazlar şimdi bir rekabet halinde, bir yarış gibi onlar için. Acaba karşıdaki sihirbaz nasıl?
Farklı mı bizden? Nasıl üslupları var? Bunu kollamaya gittiler. Bir baktılar ki Musa Aleyhisselam uyuyor, asa nöbet tutuyor. Anladılar ki bu normal değil. Çünkü her sihirbaz bilir ki uyurken sihir yapamaz. Ve neticede ertesi gün yutunca ejderha onların ipleri hemen anladılar ve neticede orada iman ettiler. Tabi bu burada o konuya girmiyor. O diğer ayetlerde açıklanıyor. Evet. Ehlullah demişler ki Allah'ın yarattıklarından insanın iddia ettiğini iddia eden başka bir varlık yoktur. فَاِنَّهُ اِدَّعَ الرُّبُوبِيَّتَهِ. İnsan çünkü Rablik iddia etti. فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى. Ben sizin en büyük Rabbinizim dedi Firavun. İblis ise teberra minha. İblis bile böyle bir şeye kalkışmadı. Şeytan şeytan olduğu halde böyle bir şey demedi. Ben sizin Rabbinizim demedi hiçbir zaman. Dedi ki وَقَالَ اِنِّي أَخَافُ اللّٰهِ. Ben Allah'tan korkarım dedi. Ayette var o yani. Ben Allah'tan korkarım böyle bir şey demeye. فَلَمْ يَدَّعِ مَرْتَبَةً لَيْسَتْ لَهُ قَطُّ. Sahip olmadığı bir mertebeye sahibim demedi. Bunun hikmeti nedir? Demiş ki ehlullah, o bir tecellinin altında ıslanır cinler. Hangi tecellidir o? Celal tecellisidir. Allah Subhanahu ve Teala. Melekler ise sırf cemal tecellisiyle ıslanır. Onun için onlarda da mükemmeliyet, kendinin mükemmelliği düşüncesi onlara gidip de gurur getirmez onlara, bu noktaya sürüklemez onları. Gurur gelir gelir de bu noktaya sürükleyecek, yani ben sizin Rabbinizim diyecek, Rablik iddia edecek noktaya götürmez. Ama insanda hem celal sıfatı hem de cemal sıfatı tecelli ettiği için, Allah'ın iki noktada tecellisine vakıf olduğu için bir noktada kendini kaybederse eğer işte böyle bir hastalığa düşer. Ki düştü Firavun yani. Hikem'in sorularında şöyle yaklaşmış. İbn Ata İskender Hazretleri o da konuya şöyle yaklaşmış. Hikmet nedir ki? İblis mel'undur. Allah'ın lanetini yedi ama o hiçbir zaman ben sizin Rabbinizim demedi. Firavun ve Firavun gibileri, Nemrut gibiler yani. Bunlar Rablik iddia etmediler ama açık bir şekilde mel'undur da bunlara söylenmedi. Yani ayet-i kerimeye baktığımız zaman la'anehullah. Allah iblise lanet etti diyor. Ama Firavun ve Nemrut konusunda böyle yok ifade. Mel'un diye isimlendirdiğimiz zaman veyahut da e'udhu billahi mineşşeytanirracim diyoruz yani. Mel'un ve racim olduğunu devamlı şeytanın iddia ediyoruz. Halbuki şeytan Rablik iddia etmemiş. Ama Firavun iddia etmiş. Neden? Bunun hikmeti nedir? Bunun hikmeti diyor, birincisi şöyle cevap verir. Birkaç tane cevap verilmiş. Şundan olabilir. لِأَنَّ نِيَّتَ iblis şerrun min niyetiha. İblisin niyeti bunların niyetinden daha şerdi. Çünkü iblis devamlı Bildiği halde, alemlerin Rabbini bildiği halde, melekut alemini bildiği halde, oralarda gezdiği halde, Allah vardır biliyor, cennet cehennemi biliyor, öyle olduğu halde bütün insanlığı cehenneme götürmek için uğraşıyor. Onun için niyeti daha kötüdür. Onun için mel'un olmuştur. Bir bundan olabilir. Veyahut da Allah'a karşı gelme yolunu ilk açan iblistir. İlk isyan. Hem söz olarak, hem fiil olarak, hem niyet olarak. Bütün insanlar hepsi ondan sonra onun yolundan devam ettiler. Onun açtığı o kötü yoldan girerek bozgunluklarını ve çirkinliklerini yaptılar yani. Ve o çirkinlikleri yaparkenden yine onun vesvesesiyle yaptılar. Diğer bir sebep ise şeytanın mel'un olmasındaki sebep, şeytan direkt Allah'a muhalefet etmiştir. Direkt Allahu Teala'ya. Direkt Allahu Teala'ya ben Adem'e secde etmem diyor yani. Ama ondan sonra asi olan insanlar Allah'a direkt değil, Allah'ın peygamberlerine, vasıtalara yöneldikleri için şeytanın yaptığı daha kötüdür. Ve insanlar, yanlış yapan insanlar bazı bazı yanlışlarını itiraf ederler. Bazı bazı yalvarırlar, yakarırlar. Ama iblis ne yanlışını itiraf eder ne de yakarır. İlk küfür yolunu açandır. Onun için o yoldan gidenlerin, o yolda bozgunluk yapanların hepsinin günahı da onadır. Onun için onun hali daha beterdir. Evet, Firavun böyle söyledi. فَأَخَذَهُ اللّٰهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْاُولَى. Allahu Teala dünyada da ahirette de bir ibret verecek şekilde ona bir azap verdi. Azaplandırdı. Veyahut da işiten kişiyi ibret alacağı bir azap verdi. Ahireti vel ula. Neydi o? Ve vel ihraku fil ahireh. Ahirette yakacağım dedi. Dünyada ise boğdu onu. Veyahut da burada şöyle bir tefsir yapılmış. İlk ve son sözünün cezası olarak ibret verici bir azap verdi ona. İlk ve son sözü neydi? İlk sözü ma alimtu lekum min ilahin gayri. İlk önce bunu söyledi. Ben kendimden başka size ilah bilmiyorum. Sonra ene rabbukumul ala dedi. Bu ikisinin cezası olarak yani. Ne yaptı? Kaşani diyor ki nazal hakka bi şiddeti zuhuri enaniyetihi. Benlik davasının şiddetiyle bunu ortaya çıkarak Allah'a ne yaptı? Allah'la kavgalaştı. Ne konuda? Fi ridail kibriya. Büyüklük, kibir konusunda. Fakahara. Allah da onu kahretti ve onu cehenneme attı.
Allah Subhanahu ve Teala çünkü şöyle buyurmuştu. El azametu izari, yücelik benim alt elbisemdir. Vel kibriyâ'u ridâi, büyüklük üst elbisemdir. Yani bunlar bana aittir. Benden başka kimse de olamaz. O manada bu teşbihi anlatım. فَمَنْ نَازَعَنِي وَاحِدًا مِنْهُمَا, kim bu konularda ben, o da benim, bende de olur diyebiliyorsa قَذَفْتُهُ فِي النَّارِ, bir rivayete atarım cehenneme. Diğer rivayete kasamtuhu, onu mahvederim. Bu daha korkunç.